Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hesap yorumlama yapacağız. Hesap yorumlama yapmadan önce üç gün ara verdik, onu söyleyeyim neden ara verdik arkadaşlar. Hem vakit yoktu hem de e, oyunda konu yoktu arkadaşlar. Aslında elimde birkaç tane resim vardı ama King of Love Mustafa abi onunla ilgili video paylaşınca tam aynı gün elime ulaştığı gün bir saat sonra videosunu paylaştı. Ben de oradan bilgilendiğinizi varsayarak videoyu paylaşmadım. Ee, inşallah yanlış yapmamışım. Bir dahaki sefere erken davranmaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi hesap yorumlamaya geçmeden önce yarın hediye etkinliği var. Hediye etkinliğinize kredilerinizi mümkün olduğunca yüksek seviyede tutun. Ee, Mustafa abinin hesaplamalarına göre üç bin dokuz yüz kredi yetiyor. Ya siz yine de beş bin altı bin civarında tutun ki e, belki aldığınız zaman kristali farklı şeyler çıkma ihtimaliniz de olsun arkadaşlar diyelim ve konumuza geçelim. Şimdi istek çok az, istek çok az. Bir dahaki sefere isteyen çok olması için lütfen istek atın arkadaşlar. Hesap yorumlamaya katılın. Benim de video içeriğim olsun. Sizin de izleme keyfiniz olsun inşallah. Şimdi elimdeki hesaplar bunlar. Bunların dışında iki üç tane de e, arkadaş hesaplarım var. Onları yorumlayacağım arkadaşlar. İnşallah güzel bir hesap yorumlama olsun diyelim. Çok uzatmayacağım. Güzel bir hesap yorumlama yapıp sizleri de bir dahaki hesap yorumlamada bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bakın Beyazıt Han bir profili görüntüle. Bu arkadaş ya bana istek attı ben globale yazdığım için ya da e, hesap yorumlamamı o an izliyordu, o an attı. Tam emin değilim ama yine de yorumlayayım arkadaşlar. Hesabında Mangog var, ittifa yok. E, şu an ekranda görülen hero'ların içinde Mangog, e, G doksan dokuz ve Sabah Yıldızı iyi karakterler. Airwalker iyi karakter değil maalesef. Orta sınıfında altında bir hero. elli bir bin global puanı ve iki bin iki yüz altmış üçte prestiji var arkadaşlar. Arena kasmıyor anlaşılan. Çok az kasmış. Gerçi bu hesap çok yeni bir hesap olduğu için kasmaması da normal diyelim. Başlıklarına bakalım. Başlıkları da tescillenmişte kalmış. Ee, bu hesabı ileri taşımak için biliyorsunuz ki unvan her zaman önemli. Unvana dikkat edin arkadaşlar diyelim. İnşallah ileride daha güzel bir hesap olur diyelim. Kapatalım. Teşekkür ediyorum. Eğer hesap yorumlarına katılmak istediyse, yoksa istemediyse görmeyecek bu videoyu maalesef. Eren Kadir Türkeş'e gelelim. Eren e, Kadir Türkeş kim arkadaşlar? Bilen belki vardır. Eren Kadir Türkeş, o da YouTuber. Ben e, YouTube açmadan önce onun da videolarını izliyordum. Eğer vid- şu aralar video paylaşmıyor ama yine de abone olmanızı tavsiye ederim. El becerisi çok iyi kendisinin.
Ve bayağı erken bir taht kırıcı olmuş olması lazım. Bakın gördüğünüz gibi taht kırıcısında olmuş arkadaşlar. Elinde bir kürekle bayağı bir iş yaptığını hatırlıyorum. Şimdi global puanı bir milyon yetmiş altı bin. Ve güzel bir global puanı var. Ve ekrandaki hero'lar gerçekten oyunun top hero'ları. Mesela Eren benden daha öndeydi arkadaşlar. Ben oyuna tekrar geri döndüğümde Eren benden daha öndeydi. Ama Eren biraz öğrenci hayatı mı diyeyim? Öğrenci mi şu an? Büyük olasılıkla öğrenci, tam ilgilenemiyor hesapla. İlgilenemediği için biz biraz daha ileri taşıdık hesabı. Arenası gördüğünüz gibi otuz yedi bin arkadaşlar. Gayet normal ve güzel. Bence arena kasıyor. Seri seriyi çok tutmuyor. seksen sekiz seri ve en değerli oyuncusu beş. Gayet güzel bir hesap. Eline emeğine sağlık. Bu hesabın önü açık. Bu hesabı bence biraz zorlaması gerekiyor Eren'in. Ee, ama ne yapıyor bilmiyorum. Şu an oynamıyor ve ittifada yok. İttifada girmesi şart. Ama hesap çok güzel. Eline emeğine sağlık diyorum Eren. Kardeşim katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Şöyle ekleyeyim. Eren'i ekleyeyim. Çünkü bir samimiyetimiz var önceden. Şimdi arkadaşlar <clears throat> gelelim Stronger. Stronger. Hemen ona da bakalım. Profili görüntüle diyorum. O hesapta çok güzel iki top hero var. doksan iki bin global puanı var. Ve elinde Cosmic Ghost Rider, Shang-Chi var arkadaşlar. Çok güzel bir hesap. Yani bu hesap şu Black Panther falan sayma. İki Black Panther'ı da sayma. Bu iki karakterle bayağı bir yeri bitirir. Yani C G R ve Shang-Chi ile. Şu an global puanına göre ittifa normal. Ne kadar zahmet o kadar <laughs> rahmet. <laughs> Ne kadar ya bir değişik yazmışlar. Neydi? Ne kadar köfte, ne kadar köfte o kadar ekmek miydi? Ona benzer bir şey olmuş. <clears throat> Ama zahmet ve o kadar rahmet diyor. Yani dini bir şey yazmış. Onu oraya çekmeyelim, yanlış anlaşılmasın. E, arenası arena oynamıyor. Yani şu doksan iki binlik hesap daha önceki elli, elli binlik hesaptan daha az arena kasmış. O yüzden kötü ama şanslı bir hesap. Çok şanslı bir hesap. Bu hesapla yani geliştirerek en son tescillenmiş olmuş. Şu an direkt K P'ye, K P O'ya gidebilir yani hesap. Direkt gider. Ondan sonrası kendi el becerisi ve oyuna katacaklarıyla ilgili diyelim. Stronger teşekkür ettik. Eline emeğine sağlık. Gelelim bizim ittifa ve istifa, e, istifa diyorum. Gelelim bizim ittifa arkadaşlar. Lord Kuriel, Musa abinin hesabı. O bana bayağı önceden attı. Ee, ben ama yeni yorumluyorum maalesef. Hakkını helal etsin. <clears throat> Musa abinin hesabı mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir milyon sekiz yüz yirmi sekiz binlik bir global puanı var.
Ve prestiji on üç bin dokuz yüz altmış sekiz, neredeyse on üç binlik bir global puanı var. Şöyle Doktor Doom'a bakalım. Doktor Doom iki yüz kopya. Bizim daha değil ama iki yüz kopya olduğunda çok farklı şeyler olacağız. İttifakta görevli arkadaşlar ve şu an ekranda gördüğünüz bütün hero'lar top hero'lar. Bu hero'larla çok farklı yerlere gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ayrıyeten arenası yüz seksen bir bin karşılıklı dövüşü var. Mükemmel derecede arena kasıyor. En yüksek serisi üç yüz elli beş. En değerli oyuncusu da on üç arkadaşlar. <clears throat> Yani ben bu ittifakta daha yeniyim Feyzal'a. E, sempatim olduğunu diğer, e, şeylerde de söyledim. Seviyorum yani. E, mesela o şu an ben gördüğüm kadar el becerisi çok iyi. Hiç, e, şey harcadığını da görmedim. Pot harcadığını. Mükemmel bir el becerisi var. Oradaki sayısal verilere kanmayın. Şimdi uçurumu dönüp geriye baktı var. Uçurumu fulllemiş çünkü uçurum resmi var arkadaşlar. Tahtları yıkan var. Yani bizden önde. Şu an benim hesaptan önde arkadaşlar. İnşallah biz de onu yakalayıp daha da geçeceğiz diye düşünüyorum. Şu an global puanım yüksek ama prestijim yüksek ama, e, yüzleme açısından bizim hesaplarımızdan çok önde. Eline emeğine sağlık Musa abi diyorum. Onu da ekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Onu da ekliyorum. Evet, şimdi gelelim hesaplara. Cezalandırıcı Mucoç'tan başlayacağım. Biliyorsunuz ki cezalandırıcı <clears throat> cezalandırıcı Mucoç YouTube kanalı arkadaşlar. Oraya, e, abone olmanızı tavsiye ederim. Hatta canlı yayınlar açmaya başladı. Benden sonra başladı bu işe. Benden hızlı gidiyor. İnşallah daha çok aboneye ulaşır ve daha çok kitleye hitap eder diyelim. E, şu an hesabı bir milyon dokuz yüz doksan iki. Çok güzel bir global puanı var. Prestiji on iki bin yüz elli. Yani şu an prestiji bu global puana biraz düşük olabilir ama, e, onun üstüne katacağını düşünüyorum. Şimdi burada Corvus'a basmış basacağını zaten. Örümcek Adam'a da basmış. Bayağı bir basmış. Burada Aegon'a doksan bir kopya basmış. O da gördüğünüz gibi şuradaki resim arkadaşlar neyse profil resmi, e, cehennemi fulllediği anlamına geliyor arkadaşlar. Cehennemi fullleyince alıyorsunuz onu. Şu an cehennemi gör, uçurum dönüp geriye bakmış. Taht kırıcı var. Tahtları yıkan var. Tahtları yıkan bizde olmayınca hep ilgimi çekiyor. Eline emeğine sağlık ve her yeri yüz demek oluyor neredeyse. Arena, arenası yüz elli bin. Arenası benden çok iyi. En değerli oyuncusu sekiz. En yüksek P V P kazanma serisi de iki yüz doksan altı. Eline emeğine sağlık brom diyorum.
Kapatıyorum. Gelelim şimdi <laughs> ittifaktan yine yakın bir arkadaşıma. Onu da bakın, onun da hesabını göstereyim. Velhasıl Ferhat'ın hesabı. Ferhat kardeşimin iki milyon yirmi dokuz binlik bir global puanı var. on iki bin beş yüz doksan beş binlik de prestiji var. Çok güzel bir hesap arkadaşlar. Mükemmel. Eline emeğine sağlık. O da uçurumu yeni fullledi. Gördüğünüz gibi herolar birbirinden top herolar. En değerli oyuncu altmış dokuz ve arena serisi iki yüz yirmi üç bin ve arenadan çıkmıyor zaten. Neden çıkmadığını da öğrendik ama olsun. Arenadan çıkmıyor. <laughs> Bayağı da kredi kasıyor maşallah diyelim. Eline emeğine sağlık kardeşim diyorum ve kapatıyorum. Şimdi gelelim benim hesaba arkadaşlar. Hemen şurada hesabımı tekrardan göstereyim. Bu hesaba istek atın. Bu hesapla e, bize de katılın ve yorumlarımızı beraber yapalım arkadaşlar. Elimden geldiğince size yorumlarımı paylaşayım. Yasin Koç Mucoç, yani Koç'la Mucoç arasında iki orta tire var. Ee, buna dikkat ederseniz direkt hesabım çıkacaktır. Benim de hesabım iki milyon on dokuz binlik bir hesap ve on üç bin iki yüz elli yedilik prestiji var. Bir tane de R dördümüz var. İnşallah ileride bir daha R dörtlere kavuşuruz. Size de nasip olur diyelim. İstatistiklerini de bu şekilde göstereyim ve sonra size veda edeyim arkadaşlar. Bir dahaki güzel hesap yorumlamada görüşmek üzere diyelim. Herkesi bekliyorum inşallah. Siz de bize eşlik eder ve hesap yorumlamada güzel anılar elde ederiz diyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.